Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere ders kitabınızın iki yüz dokuzuncu sayfasındaki değerlendirme soruları ikiye devam ediyoruz. dokuzuncu soru şöyle: dört basamaklı beş A dört B sayısının üç ile bölümünden kalan bir ve dört ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre kaç farklı A B sıralı ikilisi vardır? Bu tarz sorularda arkadaşlar şimdi üç ile bölünebilme kuralı rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. dört ile bölünebilme kuralı da son iki basamağının, yani birler ve onlar basamağının dördün katı olması gerekiyor. Şimdi işin içinde birler basamağı varsa ilk dörde bölünebilmeden başlasak rahat ederiz arkadaşlar. O yüzden ilk dörde bölünebilme kuralından başlayacağım. Bu sayının dörde tam bölünebilmesi için beş A dört son iki basamağı dedik ya arkadaşlar. kırk olabilir, doğru mu? kırk dörde tam bölünebilir. Ya da arkadaşlar ne olabilir? beş A kırk dört olabilir. Ya da arkadaşlar ne olabilir? beş A kırk sekiz olabilir, değil mi? Yani dörde bölünebilmesi için bu üç ihtimal olması gerekiyor ama bu dörde tam bölünebilmi-, bölünemiyormuş. iki kalanını veriyormuş. O zaman burası arkadaşlar beş A kırk değil de kırk ikidir. Bu şekilde iki kalanını verebilir. Ya da arkadaşlar şurası beş A kırk dört değil de iki kalanını da eklediğimde kırk altı. Ya da şurası beş A kırk sekize iki eklediğimde elli olur olmaz. Rakamını değiştirmiş oluruz. Bunu eledik. Tamam mı arkadaşlar? Şu iki ihtimali şimdi düşüneceğim. Şimdi dörde bölünebilme, bölünüp iki kalanını veren sayı bu. Şimdi de üçe bölünebilmeye bakacağım. Önce şunu alayım. beş A kırk ikiyi alayım. üçe bölünebilmesi için rakamları toplamının beş A dört ve iki arkadaşlar ne olması lazım? üçün katı olması lazım. Şimdi topladığımda beş, dört daha dokuz, iki daha on bir artı A üçün katı olması lazım üçe tam bölünebilmesi için. Ama bu da üçe tam bölünebilmiyor. Kalan bir diyor. bir kalanını veriyor. O zaman şuradan bir azalttığımda tam bölünmez mi? Yani şu biri çıkardığımda burası on olur. on artı A artık üçün katı olur. Doğru mu? Evet, şimdi on artı A üçün katıysa burası ne olabilir arkadaşlar? on iki olabilir, yani iki değil mi? on iki üçün katıdır. on beş olabilir. üç ekle zaten beş. üç ekle sekiz diye gider. A'nın alabileceği değerler bunlardır arkadaşlar. Peki bu beş A kırk iki için ben bunu denedim. Şimdi de şunun için bakayım.
beş A kırk altı için bakacağım. Bunun rakamları toplamı nedir? beş A, dört ve altı. üçe tam bölünebilmesi için üçün katı olması gerekiyor. dokuz, on beş. on beş artı A üçün katı olması lazım. Ama üçe tam bölünebilmiyordu. Kalan birdi. O zaman bir çıkardığımda şurası on dört artı A üçün katı olmalı. Doğru mu arkadaşlar? Kalan bir ya. Böyle de düşünebiliriz. Daha güzel olur. Peki artık bu şekilde üçün katı oluyor. O zaman on dörtten büyük üçün katı ne var? on beş. A yerine ne yazabilirim? bir yazabilirim on beş olması için. üç artır. Kaç olur? dört verebilirim, on sekiz olur. üç artır yedi verebilirim, yirmi bir olur. Başka da değer veremem arkadaşlar. Evet, iki durumda da olabilecek ihtimalleri yazdık. Şimdi bana sıralı ikilisini soruyor. Hemen yazalım. Bakın şurada yazayım. Ee, B iki olduğunda bu B'dir. B iki olduğunda A iki olabilir. Yani burada ikiye iki olabilir. A beş olabilir B iki olduğunda. A sekiz olabilir B iki olduğunda. Buradan üç ihtimal geliyor. Şuraya bakalım. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. B altı olduğunda A bir olabilir. B altı olduğunda A dört olabilir. Yine B altı olduğunda A yedi olabilir. Gördüğünüz gibi kaç ihtimal var? bir sıralı ikilisi var. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş ve altı sıralı ikili vardır. Cevap D şıkkıdır diyoruz. Gelelim onuncu soruya. dört yüz elli iki sayısından hangi sayı çıkarılırsa elde edilen sayı on beş, yirmi beş ve on sekiz ile kalansız bölünebilir. Şimdi arkadaşlar diyor ki dört yüz elli ikiden ben öyle bir sayı çıkartacağım ki bu sayı A olsun. Bu hem on beşin hem yirmi beşin hem de on sekizin katı olsun diyor. Değil mi? on beşe, yirmi beşe ve on sekize kalansız bölünebilmesi demek on beşin, yirmi beşin ve on sekizin katı demektir. E, bunların katı diyorsa arkadaşlar ne yapacağım? Bunların ekokunu alabilirim. Peki ikiye bölmeyle başlayalım. on beş, yirmi beş ve dokuz ikiye bölünemiyor. üçe geldik. beş, yirmi beş ve üç. üçü bitirelim. beş, yirmi beş ve bir. Artık beşe gelelim. bir, beş ve bir. beşi de bitirelim. Gördüğünüz gibi burası ne olur arkadaşlar? iki, şöyle diyelim iki çarpı üç kere üç dokuz, beş kere beş yirmi beş. Burası da elli çarpı dokuz oluyor. Yani arkadaşlar dört yüz elli oluyor. dört yüz elli ve dört yüz ellinin katı olabilir arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki dört yüz elli ikiden çıkartmam gerekiyormuş ya bir sayıyı. E, bu dört yüz ellidir o zaman. Şöyle diyelim. dört yüz elli ikiden ben hangi sayıyı çıkartırsam dört yüz elli olur? Bir katını alırım. İki katını alırsak sayı çok değişiyor. O zaman kaç çıkması gerekiyormuş arkadaşlar? iki çıkması gerekiyor değil mi? dört yüz elli olması için.
A'ya iki diyebiliriz. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Gelelim on birinci sorumuza. Olduğuna göre A B C'nin toplamı kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar böyle sorularda bakın bunu K sabitine eşitliyorum. O zaman ne olur? A dediğim şey ikinin katı olur. B dediğim şey üçün katı olur çapraz çarpımdan. Bakın. C dediğim şey de beşin katı olur oran orantıdan. Peki A, B ve C değerlerini bulmuş oldum. Şurada yerine yazalım arkadaşlar. iki A diyor. iki çarpı ikinin katı artı B diyor. B dediğim şey üçün katı. Eksi C diyor. Yani beşin katı. on dörde eşitmiş. Şurası nedir? dört K, üç K, eksi beş K, on dörtmüş. yediden beş çıktı arkadaşlar. iki K, on dört ise K de buradan yedi çıkar ikiye böldüğümüzde. K yedi bulduk. Bize A B C'nin toplamını soruyor. Yani K yerine yedi verdiğimizde arkadaşlar yedi diyelim. A on dört çıkar. Yine yedi verdiğimde B yirmi bir çıkar. Yine yedi verdiğimde C otuz beş çıkar. Bunların toplamını bana soruyor. beş, dört daha dokuz, bir daha on, elde var bir. üç, iki daha beş, bir, bir daha altı, bir de elde var yedi arkadaşlar. yetmiş çıkıyor. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim on ikinci soruya. Bir galerici elindeki arabalardan birini yüzde yirmi karla, diğerini yüzde on zararla kırk beş biner liraya satıyor. Galericinin kar zarar durumu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar burada şimdi arabalardan birini dediği için yani biri X olsun diğeri de Y olsun, olur mu? Birini yüzde yirmi karla satıyor. Yani şöyle diyebilir miyim? Ee, arabalardan biri yüz X olsun fiyatı. yüzde yirmi karla şöyle diyelim. yüzde yirmi karla yüz yirmi X'e satar. Doğru mu arkadaşlar? yüz yirmi X'e ne yapıyormuş? kırk beş biner lirayla, yani yüz yirmi X'i kırk beş bine eşitmiş arkadaşlar burada. Peki diğer arabada, diğer arabayı da yüz Y'ye satsın. yüz Y'yi alsın pardon. yüzde on zararla, yüzde on zarar demek on çıkar demek. O da ne olur? doksan Y olur. yüzde on zararla diyelim. Ne yapıyormuş? Yine kırk beş bine satıyormuş arkadaşlar. Galericinin kar zarar durumunu soruyor bize. Burada arkadaşlar x'in değerini bulalım, y'nin değerini bulalım. Şimdi şurada x nedir? Hemen bakalım. Sıfırları silelim. Sadeleştirme yapalım. Ee, kaça bölelim arkadaşlar? üçe böldüğümde on beş olur. üçe böldüğümde dört olur. Yani bin beş yüzü Ne yaparım arkadaşlar? dörde bölerim x için. Bu da ne demektir? Ee, hemen şöyle böleyim mi kenara? Ya da şöyle yapayım arkadaşlar. X diyelim. üç kere dört on iki. otuzda yedi kere yedi kere yirmi sekiz yirmide beş. üç yüz yetmiş beş çıkıyor. Tamam mı? üç yüz yetmiş beş liraymış. Şimdi y'yi bulalım. Y için de aynı şeyi yapıyorum. Bakın sıfırlarını sildim. Sadeleştirme yapayım. dokuza böleyim her tarafı. dokuza böl bir, dokuza böl beş arkadaşlar. Buradan da y'yi ne buldum? beş yüz buldum. Evet arkadaşlar. Şimdi birini üç yüz yetmiş beş, birini de beş yüz buldum. Arkadaşlar şimdi normalde bakın maliyeti neydi? Maliyet buraydı. Maliyet diyelim. Birisi yüz x, birisi yüz y. yüz x dediğim şey iki sıfır ekle, değil mi? Yüzde çarptığımda otuz yedi bin beş yüzmüş arabanın birinin maliyeti. Diğerinin maliyeti de arkadaşlar iki sıfır daha eklediğinde elli bin oluyor. Diğerinin fiyatı da elli binmiş. Toplam maliyet ne kadardır? elli, elli bin, otuz yedi bin daha seksen yedi bin beş yüzdür. Maliyet. Peki arkadaşlar maliyeti bu. Satışı ne? Satış. Şuraya yazalım satışı da. Satış arkadaşlar ikisini de kırk beşer bin liraya sattığına göre kırk beş bin, kırk beş bin daha kaçtır? doksan bindir. Satış da bu. Alış bu, yani maliyet bu, satış bu. O zaman arkadaşlar kar zarar durumunu ne düşünürüm? Maliyeti seksen yedi bin beş yüz, satışı doksan bin. Kar yapmıştır değil mi? O zaman ne yapayım? Satıştan arkadaşlar doksan binden seksen yedi bin beş yüzü çıkardığımda ne olur arkadaşlar? Şöyle baktığımda evet iki bin beş yüz olur. iki bin beş yüz lira kar yapmış olur. Tamam mı? Kar yaptığını görebiliyorum zaten. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Bu şekilde çözülüyor. Şimdi gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü soru diyor ki bir grup işçi bir işi beş günde bitirebilmektedir. İşçi sayısı yüzde yirmi beş artırılırsa aynı iş için iş kaç günde biter diyor. Bu tarz sorularda şu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir grup işçi, bilmiyorum. yüz x kadar işçim olsun mu? Neden? Hani yüzde yirmi beş işin içine giriyor ya, rahat edeyim diye. yüz x işçi sayısı olsun. Peki işçimiz yüz x iken beş günde bitiyor iş. İşçi sayısı artırıldığında yüzde yirmi beş artırıldı demek yüz yirmi beş x olduğunda işçimiz arkadaşlar kaç günde biter diye bize soruyor. Şimdi işçi yüz x iken beş günde bitiyor. İşçi sayısı arttı. İşçi sayısı arttıysa daha kısa günde bitirmez mi arkadaşlar? İş daha kısa günde biter değil mi? Daha fazla kişi çalıştığı için daha az günde bitirirler. Yani arada ters orantı vardır. Ters orantıda ne yapıyorduk? Şu şekilde arkadaşlar çarpıyorduk. Yani yüz x ile beşi çarpıyoruz. yüz yirmi beş x ile de a'yı çarpıyoruz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. X'ler gider. beşe böl kaç oluyor arkadaşlar? yirmi beş. yirmi beşe böl dört. Yani gördüğünüz gibi şurada dört kaldı. Şurada A kaldı. Demek ki arkadaşlar işçi sayısı yüzde yirmi beş artırıldığında dört günde bitiyormuş iş. iş. Tamam mı? Bu şekilde çözdük. Gelelim on dördüncü sorumuza. Bir ilde aylık su tüketim faturası hesaplanırken aşağıdakiler faturaya yansıyor. Suyun birim fiyatı dört buçuk lira. bir metreküp su fiyatına eşit olan bakım bedeli alınmaktadır. Su bedeli ile bakım bedeli toplamının yüzde sekiz oranında K D V alınmaktadır. Ee, bir lira doksan sekiz kuruş da çevre tüketim vergisi alınmaktaymış. Buna göre de aylık fatura otuz, otuz altı lira olan bir aile kaç metreküp su tüketmiştir diyor. Arkadaşlar şöyle diyelim mi o zaman? Ee, ne kadar su tüketsin bu aile? X metreküp su tüketsin diyelim. Bu aile X metreküp su tüketsin. Şimdi arkadaşlar suyun birim fiyatı demek bir metreküp su dört buçuk liraymış. Tamam mı? Bunu anlayacağız. Şimdi bakalım. bir metreküp dört buçuk liraysa X metreküp ne kadardır? dört buçuk çarpı X'tir. Sonra devam ediyorum. bir metreküp su fiyatına eşit olan bir bakım bedeli alınıyor. Bakım bedelini de ekle. bir metreküpü dört buçuktu. Demek ki dört buçuk lirada bakım bedeli ödeniyor. Şöyle diyelim. Bakım bedeli. Evet, devam ediyorum. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Su bedeli ile bakım bedeli toplamının yüzde sekiz oranında da K D V alınıyormuş. Bunun üzerine bir de K D V ekleniyor. Ne kadar K D V ekleniyor? Arkadaşlar suyun bedeli bu. Bakım bedeli de bu. Bunun yüzde sekizi kadar K D V ekleniyor. Şunları yazalım. Şurası su bedeli. Şurası bakım bedeli. Şurası da arkadaşlar K D V. Tamam mı? Evet, ekleniyor. Tamam. Ve sonra da çevre tüketim vergisi de üzerine ekleniyor. Ne kadar?
doksan sekiz lira. bir lira doksan sekiz kuruş. Toplam ne kadar fatura ödüyor? otuz altı lira. Evet arkadaşlar, bunu çözmemi istiyor. Şuraya da çevre vergisi diyelim. Çevre tüketim vergisi. Evet, kağıdımızı getirdik. Şimdi şu işlemi arkadaşlar yapalım. Evet, yazdık hepsini ayrı ayrı. Şurada arkadaşlar payda da yüz var ya. Biz bunun hepsini yüzde çarparsak, bakın tek tek isterseniz onu bir şuraya yazalım. dört buçuk x artı dört buçuk artı arkadaşlar yüzde sekizini şöyle yazayım. dört buçuk x artı dört buçuk bölü yüz artı arkadaşlar bir virgül doksan sekiz eşittir otuz altı. Değil mi bu? Şimdi ben bunun hepsini yüzde çarpayım arkadaşlar. Hepsini ama. Bakın hepsini yüzde çarptığımda ne olur? Şurası dört yüz elli olur. Yüzde çarptığımda. Artı dört yüz elli x artı şurası da dört yüz elli olur. Tek tek hepsini yüzde çarpacağım. Şurası arkadaşlar bakın yüzler sadeleşir burada. Burada ne kalır? sekiz çarpı dört buçuk x artı dört buçuk kalır. Artı şurada yüzde çarptığımda yüz doksan sekiz olur. Ve arkadaşlar eşitliğin sağ tarafında yüzde çarparım. Çünkü hepsini yüzde çarptım. Virgülden kurtarayım ve rahat edeyim diye, tamam mı? Peki bunları yazdık arkadaşlar. Şimdi şurayı bir düzenleyelim isterseniz. Burası, şurayı yazalım. dört yüz elli x artı dört yüz elli artı, evet şimdi parantezi açıyorum. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere dört arkadaşlar otuz iki, dört de elde otuz altı x. sekiz de yine dört buçuğu çarptığımda otuz altı oluyor. Şurası da yüz doksan sekiz, üç bin altı yüz oldu. Peki arkadaşlar hadi bakalım x'ler kendi arasında toplansın. Kaç olur burası? dört yüz seksen altı x olur. Şunlar. dört yüz elli ile de yine otuz altıyı topla dört yüz seksen altı oluyor. Şuraya ekleyelim arkadaşlar dört yüz seksen altıyı. Toplama yapıyorum. on dört, on sekiz, dört, beş, altı yüz seksen dört oluyor. altı yüz seksen dört neye eşitmiş? üç bin altı yüze eşitmiş. Şunu şöyle atalım. dört yüz seksen altı x arkadaşlar eşittir. Yanına eksi olarak geçer. İşlemi şuraya yapayım. altı yüzden altı yüz seksen dördü çıkaracağım. ondan dört çıktı altı. dokuzdan sekiz çıktı bir. Arkadaşlar beş, on beşten altı çıktı dokuz. iki bin dokuz yüz on altı.
Evet, x'i bulmak istiyorum. Her tarafı dört yüz seksen altıya böleyim. Evet, x buradan ne çıkar? Evet arkadaşlar, şurayı bakın dört yüz seksen altıya bölün. Bakıyorum hani, e, birler basamağı sonuçta iki yüz doksan birin içinde dört yüz seksen altı yok. Birler basamağı altı olacaksa altı ile çarpabilirim. altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere sekiz arkadaşlar, e, kırk sekiz, üç de elde elli bir, elde var beş. yirmi dört, beş daha yirmi dokuz. Bakın tam çıktı. Demek ki x altıymış diyoruz. Peki bize neyi soruyordu arkadaşlar? Kaç metreküp su tüketmiştir? X'i soruyordu. X de buradan altı metreküp su tüketmiştir diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Gelelim şimdi on beşinci soruya. Bir gruptaki otuz beş erkeğin yüzde sekseni, kadınların yüzde altmışı İngilizce konuşabilmektedir. Bu grubun yüzde yetmiş dördü İngilizce konuşabildiğine göre gruptaki kadın sayısı kaçtır diyor. Şimdi grubumuz arkadaşlar, şöyle diyelim. otuz beş erkek, K de kadın olsun. Grup sayısı bu. Grup sayısı. Tamam. Erkeklerin ya da yüz, yüz x mi deseydik ya kadınlara? Aynen, kadınlara yüz x diyelim. Tamam mı? yüz x olsun. Bu grup sayısı, gruptaki kişi sayısı. Erkeklerin yüzde sekseni İngilizce konuşuyormuş. Yani otuz beşin yüzde seksenini bulalım. Evet, beşe böl iki, beşe böl yedi, ikiye böl bir, ikiye böl dört. yedi kere dört arkadaşlar yirmi sekizi İngilizce konuşuyor erkeklerin. Kadınların da yani yüz x'in de arkadaşlar ne diyor? Ha, kadınların ne kadar bakayım yüzde altmışıymış pardon. Bunun da yüzde altmışı demek altmış x'i İngilizce konuşuyor demek. Doğru mu? yüz kişi ise kadın altmışı İngilizce konuşuyormuş. Peki bu grubun yüzde yetmiş dördü İngilizce konuşuyormuş. Yani grubun arkadaşlar grup otuz beş artı yüz x'ti. Bunun yüzde yetmiş dördü İngilizce konuşuyor. Tamam, yüzde yetmiş dördü bu. Yani kaç kişi? yirmi sekiz erkeklerden, altmış x de kadınlardan İngilizce konuşuyor. Tamam. Denklemimizi kurduk arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle çarpalım. Evet, yapacak bir şey yok. Çarpacağız mecbur. Arkadaşlar şu paydadaki yüz bu çarpım durumunda olduğu için hepsinin paydasındadır. Çapraz çarpımdan şurayla çarpacağız. Yani burası nedir? otuz beş çarpı, şunu da dağıtayım içeriye. Parantezden kurtarayım. otuz beş çarpı yetmiş dört artı yüzde de çarptığımda yedi bin dört yüz x eşittir. Yüzde çarptığımda iki bin sekiz yüz artı, arkadaşlar belki yüz x vermekle hata yaptım, bilemiyorum. Belki sayıyı büyütmüş olabilirim. altı bin x oldu. Peki şurada otuz beş ile yetmiş dördün çarpımı arkadaşlar iki bin beş yüz doksandır. Hadi bunu da kağıdımıza devam edelim. Şurası iki bin beş yüz doksan arkadaşlar artı yedi bin dört yüz x iki bin sekiz yüz artı altı bin x demektir. Ne yapalım? Şunu iki bin sekiz yüzün yanına atalım. altı binde yedi bin dört yüzün yanına atalım. Ne çıkar arkadaşlar? yedi bin dört yüz x. Belki yüzde yüz vererek belki birazcık e, işlem böyle rakamlar büyük çıktı ama işim kolaylaştı aslında arkadaşlar. Yani daha kısa yolu var mı derseniz daha kısa yolu yok sanki. Evet, burası ne olur? bin dört yüz x olur. Peki şurayı da çıkardığımızda ne olur arkadaşlar? iki bin sekiz yüzden iki bin beş yüz doksanı çıkar sıfır, bir, yedi, iki, yedi, iki yüz on. Evet arkadaşlar, buradan da her iki tarafı bin dört yüze böldüğümüzde şöyle x ne çıkar? Böldüğümde yediye böl üç, yediye böl arkadaşlar kaç oluyor? iki mi? Evet, burası üç bölü yirmi oluyor x. Bana neyi soruyordu? Kadın sayısını soruyordu. E, kadın sayısı da yüz x'ti. Yani bunu yüzle çarptığımda ne olur arkadaşlar? beş, on beş olur kadın sayısı. Tamam. Cevap D şıkkıdır diyoruz. Evet, şimdi gelelim on altıncı sorumuza. Serkan kütleleri otuz dört kilogram olan kırk tane kutuyu asansörle üst kata çıkaracaktır. Asansörün yük taşıma kapasitesi dört yüz kilogram ve Serkan'ın kütlesi yani doksan iki kilogram olduğuna göre Serkan en az kaç seferde kutuları üst kata taşır diyor. Arkadaşlar şimdi Serkan kutularla birlikte çıkmalı ki kutuları da indirmeli. O zaman bir Serkan'ın kütlesini çıkardığımda ne olur? Ee, arkadaşlar ondan iki çıktı sekiz. Ee, burada dokuz kaldı sıfır. Evet, üç yüz sekiz kutular için. Kutular için kalan kilogram oldu asansörde. Arkadaşlar şimdi bir tane Kutu otuz dört kilogrammış bir tanesi. Burası ne? üç yüz sekiz. Şimdi bir tane kutu otuz dört kilogram. Arkadaşlar on tane kutu götürse üç yüz kırk kilogram oluyor ama üç yüz sekiz kutu, kutuların ağırlığı üç yüz sekiz olmalı en fazla. doksan ikide Serkan'ın ağırlığı eklendiğinde zaten kapasitesi doluyor asansörün. O zaman üç on ile çarpamam. Yani üç yüz kırk olamaz. O zaman dokuz tane diyelim, azaltalım. otuz dört çarpı dokuzdan kaç oluyor? üç yüz altı oluyor. Oldu mu arkadaşlar? Yani dokuz tane taşıyabilir rahatlıkla. üç yüz sekiz, üç yüz altı değil mi? Çok az bir fark kaldı. Peki kırk tane kutumuz vardı. Birinci taşımada, birinci taşıma dokuz kutu aldı. İkinci taşımada da dokuz kutu aldı. on sekiz. Üçüncü taşımada da dokuz kutu aldı. yirmi yedi. Dördüncü taşımada da dokuz kutu aldı. otuz altı. Beşinci taşımada da dokuz kutu aldı. kırk beş oldu. Ama benim de kırk tane kutu vardı. Doğru mu? O zaman şuraya kadar arkadaşlar kaç oldu? otuz altı. Buraya da kaç kaldı? dört kutu. Son taşımada da dört kutuyu taşıyacak. Birinci taşımada dokuz kutu. İkinci taşımada da dokuz kutu. on sekiz. Üçüncü taşımada dokuz, yirmi yedi. Dördüncü taşımada dokuz, otuz altı arkadaşlar. Toplam kırk tane kutum vardı. Beşinci taşımaya dört kutu kaldı. Peki o zaman arkadaşlar ne diyordu? Kaç seferde kutuları üst kata çıkartmış oldu? Kaç tane taşıma yapmış oldu? Toplam beş tane taşıma yapmış oldu. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Peki arkadaşlar videom burada sona eriyor. Eğer videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olarak, beğenerek, yorum yaparak katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.